Merhaba arkadaşlar. Ee, daha önce ben e, bu sebze saksılarını yapmıştım. Bazı arkadaşlar hani sordular. E, peki bu suyu nasıl boşaltıyorsun diye. Çünkü saksılara bildiğiniz gibi fazla suyu boşaltmak için altına delikler oluyor. E, bir de altına kap koyuyorsunuz. Fazla su o alttaki kaba doluyor. Fakat ben öyle e, fazla su verdiğim zaman taşan saksıları çok sevmiyorum. E, kapalı olsun istiyorum. Bunu bazı saksılar kendi içinde bir bölme yapmış. O şekilde halletmiş. E, fakat ben e, şöyle yapıyorum. E, şimdi bu yeni yaptığım e, şuraya limon ağacı ekeceğim. Yeni yaptığım saksıda. Buraya da sebze ekeceğiz. Burada hani ne yaptığımı, nasıl yaptığımı size şimdi göstereceğim. Öncelikle e, kısaca bahsetmem gerekirse altına biraz taş koyuyorum. Sağdan sola topladığım taşlar, çok bir özelliği yok. Daha sonra e, onun üzerine bir e, tül seriyorum. E, ya da bu top, aldığım toprakların çuvalları varsa çuval seriyorum. Amaç toprağı tutsun. E, onun üzerine toprak ve gübreyi koyuyorum. Böylece fazla su verdiğim zaman su süzülerek aşağıdaki taşların arasında birikiyor. E, ve e, toprağın hani fazla sulu bulamaç gibi olmasını engelliyor bu şekilde. Daha sonra su vermeyince de zaten o su tekrar toprak tarafından çekiliyor. Evet, nasıl olduğunu şimdi beraber görelim. Şimdi ben bu taşları yani orada burada topladım. Bir özellikleri yok. Ee, çok büyük ya çok küçük olmayan taşlar. Şöyle koyalım. Evet, şöyle baktığımız zaman iki üç santimlik e, oldu gibi gözüküyor. Üzerine bunu şimdi e, tercihen toprak geçirmeyen ince bir tül olur ama e, çuval yapacağım ben şimdi. Evet, e, şu şekilde e, içinden toprak boşalttığımız çuvalı ben bunun üzerine şimdi kapatacağım. Amacımız hani toprağın aşağıya geçmemesi. Evet. Şimdi bunun üzerine de toprak ve toprak ve e, gübremi koyacağım. Daha sonra da ağacımı ekeceğim.
Evet, bu gübre. Ah, bu da toprak. Şimdi bunlardan karıştırarak koyalım biraz. Şimdi ne kadar gübre koyuyorsam o kadara toprak koyacağım. Yani yarı yarıya ayarlayacağım. Bugün güya pikniğe gidecektik. Ama sabah çok yağmur vardı. Öyle olunca biz de evde kaldık. Şimdi güneşten yanıyoruz. Bu ara hava durumu biraz karışık. Cumartesi olmasına rağmen evde kaldık. Biz de bahçemizle ilgilenelim. Ama kırmayalım bir şeyleri. Evet. Limon ağacımız şu şekilde. Herhalde böyle olacak. Dışarıya doğru. Şöyle yapsam. Evet. Bismillah. Hadi bakalım. Yeni yerin hayırlı olsun.
Şimdi bu toprak e, biraz da zaten çöker. O yüzden tamamen dolduracağım burayı. Sonra da suyu, ilk suyunu verelim buradaki.
Bundayım.
Heh. Nerede senin sulama kabın? Getir sulama kabını.
Baba sadece ben söyleyeyim.
Beraber sulayalım. Dur, ver bana. Sen gelme, sen gelme. Sen orada dur.
Mama.
Sen oraya git.
Neden?
Çarpışmayalım burada. Heh, heh. Hadi sula bakayım.
Mama.
Bismillah. Hadi hayırlı olsun. Bize güzel güzel limonlar ver. Bak minik minik üzerinde var zaten.
Ha?
Doldur doldur, ver daha su.
Neden?
Şimdi ilk suyunu veriyoruz.
Baba yeter bence bu kadar.
Biraz daha ver. Ver ver ver. Ben sana tamamlayacağım. Tamam. Bu sebzelere biraz da torf ekleyeceğim. Farklı olarak. Evet. Harika. Şimdi bir güzel yoğuruyoruz. Şimdi burada biber ve domates var. Bunları da alalım.
Evet, şimdi e, videonun sonunda e, gelirsek, şimdi bu saksılar gibi gördüğünüz gibi altta su biriktiren bir kabı var. E, biz böyle bir kapla uğraşmadan kapalı bir sistemle e, bu saksıların fazla suyu tahliye etmesini sağlamış olduk böylece. Hem sebzeler için hem buradaki e, limon ağacımız için inşallah e, bu sistem ileride faydalı olacak. Hem e, hani ben temiz olmasını seviyorum böyle. Gördüğünüz gibi şimdi bu saksılara bazen fazla su verince alttan taşıyor. Etraf ıslanıyor. Sevmiyorum ben öyle şeyleri. Hem görüntü olarak hem kullanış olaraktan bu şekilde e, sebzelerimizi ekmiş olduk. Eğer sorularınız olursa yorum olarak yazarsanız yardımcı olmaya çalışayım. Instagram e, adresimi de takip edebilirsiniz. Aynı şekilde Balkon Marangozu diye geçiyor. E, bu saksılar olsun, diğer yanındaki saksılar olsun, yaptığım diğer şeyleri merak ediyorsanız nasıl yaptığımı e, kanalımdaki videoları izleyebilirsiniz. E, abone olmayı unutmayın.